Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İblis birlikleri ve ona en yakın olanla alakalı gelen bir rivayet. Cabir bin Abdullah radıyallahu anhu anlatıyor bize. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnne iblise yad'u arşehu alel ma' thumme yeb'athu serayahu فَأَدْنَاهُمْ مِنْهُ مَنْزِلَةً أَعْظَمُهُمْ فِتْنَةً يَجِيءُ أَحَدُهُمْ فَيَقُولُ فَعَلْتُ كَذَا وَكَذَا فَيَقُولُ مَا صَنَعْتَ شَيْئًا قَالَ ثُمَّ يَجِيءُ أَحَدُهُمْ فَيَقُولُ مَا تَرَكْتُهُ حَتَّى فَرَّقْتُ بَيْنَهُ وَبَيْنَ امْرَأَتِهِ قَالَ فَيُدْنِيهِ مِنْهُ وَيَقُولُ نِعْمَ أَنْتَ قَالَ الْأَعْمَشُ أُرَاهُ قَالَ فَيَلْتَزِمُهُ رَوَاهُ مُسْلِمُ وَأَحْمَدُ. İblis su üzerine tahtını kurar ve sonra birliklerini fitne fesat çıkarmak için gönderir. Ona en yakın olan en fazla fitne fesat çıkarandır. Onlardan biri gelir ve der ki iblislerden yani şeytanlardan biri şöyle şöyle yaptım der. İblis de ona der ki hiçbir şey yapmadın. Sonra onlardan biri diğeri bir diğeri gelir ve onu hanımından ayırmadıkça peşini bırakmadım der. Onu kendisine yaklaştırır ve ne iyi ettin, sen, aferin sana dercesine. İmam A'meş hadis ravimiz diyor ki ben bundan diyor şöyle zannediyorum diyor. Onu kendisine yakın etti, kendisiyle beraber yaver etti diyelim Türkçesi. Hadisi Ahmet bin Hanbel ve İmam Müslim rahimehullah rivayet ediyor. Hadis-i şeriften alınacak dersler: evlenmek Allah'ın rızasını kazandırır, kulun sevabını arttırır. Boşanmak karı koca arasında ve iki aile arasında düşmanlığı ve nefreti doğurur, beraberinde zorluklar ve kötülükler getirir. Karı koca birbirlerini mutlu kılmak için çalışmalıdırlar ve şeytanın aralarına girmelerine fırsat vermemelidirler. Sorunsuz hiçbir yuva yoktur. Ortaya çıkan olumsuz, tatsız hatalara sabretmelidirler. Hemen ayrılmaya teşebbüs etmemelidirler. Sebepsiz ve gereksiz yere bir kadın kocasından boşanmayı isterse ona cennetin kokusunun haram olduğu hadis-i şerifte bildirilmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hanımını, ailesini güler yüzle karşılar ve ihtiyaçlarını giderirdi. Hatta Hazreti Ayşe annemiz ile koşu yarışı yaparlardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz her konuda bizim örneğimizdir ve onu sallallahu aleyhi ve sellem örnek almalıyız. Kurulan yuvayı dağıtmanın Çocukları orta yerde bırakmanın ve onları ana baba sevgisinden mahrum etmenin vebali çok büyüktür. Karı koca birbirlerine haksızlık yapmamalı ve birbirlerine zulmetmemelidirler. Birbirlerine zaman tanıyıp merhamet etmelidirler. Ayrılmaktan başka çare kalmamışsa güzel bir şekilde ayrılmalıdırlar. Eşler arasında ayrılık şeytanı çok sevindirir. Şeytan insanları zinaya teşvik eder, helal olan evlilik ve aile hayatı ile bu isteğini gerçekleştiremediği için eşlerin ayrılması için çabalar. Günümüzde evliliği zorlaştıranlar şeytanın yardımcılarıdır. Zira gösteriş hastalığına yakalanmış birçok kimse tarafları dünyalıkla ezmekte ve kişileri zinaya sürüklemektedir. Böylece farkında olmadan şeytana yardım etmektedirler. Diğer hikaye ya da diğer hadise geldik. Allah'ın bağışlamasıyla cennete giren günahkar. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İsrailoğulları içinde biri hayra, diğeri de şerre yönelmiş iki kişi vardı. Birisi günah işlemekle, diğeri de ibadetle meşguldü. İbadetle meşgul olan devamlı olarak diğerini günah işlerken görür ve her defasında da ona vazgeç derdi. Yine bir gün onu böyle günah üzerinde bulup ona vazgeç dedi. O da benim karşımdan çekil, sen benim üzerime bir gözetleyici olarak mı gönderildin diye cevap verdi. Bunun üzerine beriki, Allah'a yemin olsun ki böyle devam edersen Allah seni affetmez yahut da seni cennete sokmaz dedi. Bir süre sonra ikisi de vefat ettiler ve alemlerin Rabbi huzuruna geldiler. Yüce Allah şu ibadete düşkün olana, sen benim kullarıma nasıl muamele yapacağımı kesinlikle biliyor muydun? Yahut benim elimde olan tasarruf imkanına sahip miydin de benim kulum hakkında benim adıma böyle kesin bir hüküm verebildin dedi. Günahkar olana git rahmetimle cennete gir buyurdu. Diğer içinde bunu cehenneme götürün emrini verdi. Hadisi Ebu Davud rivayet ediyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh der ki, varlığım elinde olan zata yemin olsun ki sözü geçen abid adam diğer için böyle kesin bir hüküm vermekle öyle bir söz söylemiş oldu ki bu kelime kendi dünyasını da ahiretini de helak etti. Hadis-i şeriften alınan dersler: hakim yalnızca Allah'tır, hüküm de yalnızca ona aittir. Günümüzde birçok insanın kanun koyuculuğa soyunmasının akıbeti gözler önüne serilmiştir. Hiç kimse bir diğerinin dini imanı hakkında kesin yargıda bulunamaz. Allah adına konuşup karar vermek kimsenin haddi değildir. Bu şekilde davranan kişi hem dünyasını hem de ahiretini kaybeder. Allah-u Teala insanları derece derece yaratmış. Kimisi Allah'a ibadet etme hususunda adeta yarışır, kimisi de tembellik yapar. Günahkar olan kimseler nasihatı sevmezler. Nasihate ihtiyacı olan fakat bunun farkında olmayan bir kimseye nasihat edildiği takdirde o kimsenin inatlaşmasına ve hatasında ısrar etmesine sebep olacaksa o an nasihat vermeyi terk etmek evladır. İnsanları Allah yolunda davet ederken sabır en büyük azık olmak zorundadır. Cevap verilmeyen bir iki tavsiyeden sonra yılmak, pes etmek ya da o kimse hakkında hemen hüküm vermek davetçinin özelliklerinden değildir. Gayb yani gelecek hakkında iddiada bulunmak Allah'ın çizdiği hududu aşmak demektir. Ayet-i kerimede gaybın anahtarları Allah'ın yanındadır. Onları ondan başkası bilemez. En'am suresinin elli dokuzuncu ayeti. Allahu Teala Gafurur Rahim, Şedidül İkab'tır. Allahu Teala rahmetini yüz parçaya ayırdı, doksan dokuzunu yanında bıraktı, bir parçasını yeryüzüne indirdi. İşte bu bir parça rahmet sebebiyle bütün yaratıklar birbirlerine merhamet eder. Hatta yavrulu bir kısrak yavrusu bana rahat emebilmesi için ayağını kaldırır. Daha rahat emebilmesi için ayağını kaldırır. Bu da Buhari'nin edep bölümünde geçen bir rivayet. Ebu Hureyre radıyallahu anhu Resulullah Efendimizin şöyle buyurduğunu aktarır. Mümin Allah katında olan azabını bilmiş olsaydı hiç kimse cennete göz dikmezdi. Kafir de Allah katında olan rahmeti bilmiş olsaydı hiç kimse cennetten ümidini kesmezdi. Hadisi Müslim ve Tirmizi rivayet ediyor. Yani mümin Allah Celle Celaluhu'nun rahmetini ümit edecek, azabından da korkacak ve kafire de rahmeti, Allah Celle Celaluhu'nun rahmetinin geniş olduğunu ne yapacak? Ona da onu pompalayacak, yani ümit verecek, azabından da emin kılmayacak. Hem bir taraftan ümit, bir taraftan da Allah'ın azabı olduğunu hatırlatacak. Rabbim gereğince amel etmeyi nasip etsin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.